Şimdi salatalıkta çok verim almak için ne yapacağız? Yan dalı budayacağız ki şunu mesela bu ikinci dal. İkinci dalı koparacağız. Daha önce yapmam gerekiyordu ama çalıştığım için buna fırsat bulamadım. Bu bak böylece tek dal üzerine kendi büyüdü, böyle gitmiş. Bak ucu ta buraya kadar, zeytine kadar çıkmış. Zeytinle beraber olacak. Bu da ikinci salatalığımız. Bunun bakayım yan dalı var mı? Bunda henüz daha çıkmamış. Bu da yeni yeni sarmıyor. Ay yerim ben seni. Ay bu büyüyecek. İlk meyvemiz, ilk meyvemiz. Evet. Bunlar da biberlerimiz. Yeni meyveler. Hı. Görüyor musun? Şimdi ben bunları toplayacağım. Ondan sonra azıcık daha büyüsün istiyorum. Onun için yarın toplamayı düşünüyorum. Bugün toplamayacağım. Bak. Tabii bu sene ilk olduğu için, ilk yetiştirdiğim için bunlar böyle. Ama inanıyorum ki seneye daha güzel. Hep beraber nasıl yapacağız? Nasıl daha çok verim alacağız? Onu hep beraberce yapacağız. Sizlerle beraber. Ben de fideyi de beraber dikip büyütüp yiyene kadar hep beraber bahçeme geleceksiniz. Bahçemde sizi semaver çayının eşliğinde size biberden salata yapacağım. Salatalıktan böyle. Bakın bakın bakın. Sizi Elizanın bahçesine davet ediyorum. Bu da benim evde kendi yaptığım gübrem. Muz kabuğuyla bekletip muz kabuğunu sirke haline getirerek yaptım. Daha fazla verim alabilmek için böyle suluyorum. Çiçeklerini artırıyorum.
Bunların sonu daha nasıl olacağını sizlerle beraber hem konuşacağız, hem bakacağız, hem ilgileneceğiz. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Daha nasıl yapabiliriz diye, daha nasıl güzel ilgilenebiliriz diye. Bakın, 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 bakın. Şuradaki biberlere bakın. Bahçe insanın kendi bir çocuğu gibi. Çocuğunu nasıl küçükten büyütüyorsa benim fidanlarım da öyle. Oh, oh susamışlar, şöyle bir banyo yapsınlar. Oh, banyo yapsınlar. Oh oh oh. Ne kadar susamışlar sıcaktan. Ay canlarım benim. Oh ne kadar mutlular.